Merhaba. Eğer önceki bölümü izlediyseniz fakir büyük bir şirkette yönetici yani patron olmuştu. Ama şirketin sahibinin oğulları bu durumdan pek hoşnut değillerdi. Ve fakiri bu iş yerinden, bu patronluktan almak için bir plan kurmuşlardı. Bu planın işe yaramaması için ve fakirin patron kalmasını istiyorsan şu an beğen tuşuna basıp yorumlara 8 yazmayı unutma sevgili örümcek. Şimdiden iyi seyirler. Oğlum ben şunu okuyamadım. Sen bir oku bakalım da bana, ben neymiş bir öğreneyim. Eğer anlaşma hoşuma giderse şuradaki binaların yapmasına izin vereceğim.
Peki patronum, okuyorum. Kardeşlerim, babam bu fakire bütün şirketi devretmiş olabilir. Babam aptallık yapmış olabilir. Ama biz öyle olmayacağız. Ve fakirden o patronluğu alacağız. Ve biz kardeşler bu şirketi yöneteceğiz. Şirketimiz Demir Golem köyünden demir almakta. Yarın büyük bir uçakla demir almaya göndereceğiz. Bizim bu patron olan fakiri de demir goleme dönüştürüp göndereceğiz.
Bu çok saçma bence. Nasıl olacak o?
Fakiri demir goleme nasıl çevireceğiz?
Sessiz olup dinleseniz anlayacaksınız. Ben yapacağımı biliyorum. Siz sadece fakiri aşağıya getirin, anladınız mı? Gerisini ben halledeceğim. Patron patron, senin kardeşimiz aşağıya bekliyor. Sanırım çok fazla para kazanmış ve onu size vermek istiyormuş.
Ne? Para mı? Ben çok severim. Hadi gidelim. Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza not bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız ekranda isminiz gözükecektir. Yorum yazmayı unutmayın çünkü yorumlarda ekranda isminiz gözükebilir. Haberiniz olsun. İyi seyirler. Bakalım nerede?
Yalnızca siz gitseniz iyi olur.
Tamam sorun değil, ben giderim. Allah, sonunda biriniz çalışmaya başarmış. Örümcek ailesi, şöyle gidelim. Bunlar aslında bu şirketin gerçek sahibinin oğulları ve <laughs> ben başkan olduğum için, yani patron olduğum için çok sinirliler. Neyse sıkıntı yok. Onlar da yavaş yavaş alıştı. Nerede senin kardeşin?
Aşağıda sizi bekliyor.
Tamam merak etmeyin. Oğlum hani nerede paralar?
Efendim patronum içeride.
İçeride mi? Oo, bu ne ya?
İçeride bekleyin efendim, size bir sürü para yağacak.
Allah öyle mi?
Öyle öyle. Patronum, değerli patronum, siz orada bekleyin, ben şimdi üstten para yağdıracağım size.
Ne? Paramı yağdıracaksın?
Evet, para yağdıracağım. Öncelikle bunu kapatmam gerekiyor.
Hadi bakalım, bekliyorum.
Ha, beklersin sen, daha çok beklersin. Hadi bakalım şimdi. Şuradan demir golem seçili. Evet, tamamdır. Şimdi demir golemini seçtik. Şimdi birazcık demir golemi yaşlandırsam mı yoksa bebekleştirsem mi? Şimdi yaşlansa çok hareket edemez, çok fazla bir şey yapamaz. Olduğu yerde yatar ama bebek olduğu zaman daha fazla sıkıntı çeker. O zaman yaşını 1,5'a ayarladı.
Acaba ne yapıyor ki?
Çıkmayı istesem mi ki artık yani?
Tamamdır, ayarladım. Şimdi hemen şöyle.
Artık çıkabilir miyim?
Birazcık daha bekleyin patronum.
Tamam, bekliyorum.
Daha çok beklersin. Çevir çevir çevir. Hop. Şimdi hadi bakalım.
Ne oluyor be?
Seni öldüreceğim oğlum, beni ne hale getirdin, çabuk normale çevir yoksa seni yok ederim.
<laughs> Küçücük demir golem bana mı şey yapıyor? Boyumda bile değilsin lan.
Seni babama söyleyeceğim, göreceksin.
Görürsün görürsün. Şimdi uslu uslu burada dur. Bekle, seni götürecekler.
Hayır, bunu göstereceğim sana, çıkar beni buradan.
Sessiz ol, yoksa daha kötü şeyler yaparım. Şimdi gidelim, artık patron benim. Bunu da Demir Golem adasına atalım. Demir Golem köyünde ne hali varsa görsün. <laughs> Umarım Demir Golemler bunu arasına almaz.
Ah, keşke çocuğumuz olsa da biz de o golem sensin çocuk yarışmasına katılsak da biz bir sürü hediye kazansak, değil mi?
Evet aşkım, evet ama çocuğumuz yok.
Of, bana ne? Nereden bulursan bul. Ben bir tane çocuk istiyorum ve bu çocuğumuzu buradaki yarışmaya katılacağız ve birinci olacağız. Sonra komşularıma hava atacağım.
Aşkım çocuğumuz yok ama nasıl yapacağız bunu?
Bilmiyorum, git bul. Eğer bulmazsan bugün evde kalmazsın. Sakın çocuk bulmadan gelme, tamam mı? Demir golem çocuğu. Of of.
Şimdi ben nereden bulacağım çocuk? Şu karşıda olabilir. Ya da şey inek, sen gördün mü? Bizim gibi bir tane çocuk. Görmedin herhalde. O zaman hey demir golem çocuk, neredesin? Allah Allah, şuradaki inekler görmüş mü ki? Hey, sen gördün mü? Aa, karşıdaki kutudan mı bahsediyorsun? Neymiş o? Aa evet, gerçekten orada bir kutu var. Ne var ki acaba? Evet, gidip bir yürüyeyim. Gideyim mi? Tamam gideyim, çekil önümde. Bir gidip bakalım. Aha, ne var ki içinde?
Çıkarın beni.
Ha? Ses duyuyorum. Yoksa gerçekten bunun içinde biri mi var? Hey, sesim duyuyor musun?
Ah, beni çıkarın çıkarın. Neredeyim ben? Lütfen çıkarın. Burada çok sıkıştım.
Dur, dur çıkaracağım. Ana, sen demir golem çocuksun. Ben de demir golem çocuk arıyorum. Sen bizim çocuğumuz olabilirsin.
Ne diyorsun ya? Ne? Nasıl?
Gel buraya.
Bıraksana beni.
Hayır bırakmam. Sen benim çocuğumsun. Artık bizim çocuğumuzsun.
Hayır, ben sizin çocuğunuz falan değilim ya. Ben patrondum patron. Ben şirket patronuyum.
Hayır, öyle değilsin. Aşkım, aşkım. Geliyorum. Çocuğumuzla birlikte geliyorum.
Ne diyorsun ya? Bırak beni.
Hayır bırakma.
Beni bırakın, beni bırakın ya.
Hayır. Bak çocuğumuz.
Ay, Ne kadar da tatlı. Nereden buldun bunu? Sen adın ne bakalım?
Allah Allah, benim adım fakir, ben normal insanım, demir golem değilim.
Ay dili de nasıl açık görüyor musun? Çok güzel konuşuyor. Bu yarışmaya katılabilir. Bilgi yarışmasını bilirse eğer kazanabiliriz.
Ya ne bilgi yarışması, beni acilen başka bir yere götürün ya, uçak beni buraya bıraktı gitti.
Aman bu da ne konuşup duruyor aşkım ya.
Evet ya, Allah Allah. Bak küçük çocuk, küçük demir golem.
Ben demir golem değilim.
Demir golem değilsin veya değilsin. Sen bizim çocuğumuz olarak yarışmaya katılacaksın. Eğer yarışmayı kazanırsan seni istediğin gibi gönderebiliriz.
Ne? Gerçekten mi?
Evet, Demir Golem Adası'nın yakınında bir tane gemi bulunuyor. Oraya girebilmek için sana yardım ederiz. O gemiye gönderir ve seni kendi şehrine yollayabiliriz.
Ne? Gerçekten mi?
Evet. Kabul ediyor musun bunu?
Örümcek ailesi, sizce ne yapsam, kabul etsem mi? Kabul et diyenler beğen tuşuna bassın bakalım kimler kabul etmemi istiyor. Allah'ım ya. Ama eğer kazanırım herhalde bilgi yarışması. Siz bu golemler zeki misiniz ki?
Tabii ki de zekiyiz. Yaparız değil mi aşkım?
Evet aşkım, sen de yaparsın, kolay sorular ama zor da geliyor.
Neyse ya, en azından şansımı deneyeyim. Yarışmayı kazanırsam bak beni yollayacaksınız, anladınız mı? Bir de beni normale nasıl çevirebilirsiniz?
Seni nasıl normale çeviririz hiç bilmiyorum. Ama seni birazcık büyütebiliriz. Ya da yok yok, tam çocuk şeklindesin. Böyle yarışmaya katılacaksın, anladın mı? Komşularımı yeneceğim ve bu Golem köyünün en zeki çocuğunun benim olduğunu göstereceğim herkese.
Hani yarışma nerede? Hemen gidip katılalım.
Aa, evet evet. Allah'a kaçırmayalım. Çabuk çabuk. Golem hemen kocacığım, hemen burada küçük çocuğumuz, al gel yarışmaya gidelim.
Tamam aşkım, getiriyorum. Gel buraya küçük çocuğum.
Evet, beşincisi düzenlenen Demir Golem Köyü'nün O Golem Sensin Çocuk Yarışması'na hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki golemlerimiz çok zekilerdir ve her zaman yarışma yaparız. Bugünkü yarışmacılarımızı bir tanıyalım. Junior Golem, 3 yaşında ve her şeyi konuşabiliyor. Fakir Golem, kendisinin golem olmadığını iddia ediyor. Çok zeki olduğunu söylüyor. Kaptan Golem, kendisinin denizlerle ilgili her şeyi bildiğini söylüyor. Sevgili seyirciler, çocuklarımız hazır, yarışmacılarımız. Sizler de hazırsanız yarışmamıza başlıyoruz.
Ben fakir golemin annesiyim. Annesi benim, ben. Bak ben benim annem şimdi kazanacak, göreceksiniz.
Hanımefendi, sessiz olursanız yarışmaya başlayacağız.
Ay çok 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 özür dilerim. Annesiyim de ben ortadaki fakir golemin yarışması. Hadi o Benim oğlum o.
Peki, sakin olun. Şimdi ilk sorumuza geçiyoruz. Bu gerçekten zor bir soru. Matematik sorusu olacak.
Örümcek ailesi. Matematik sorularını ben pek bilmiyorum ama yorumlara yazarsanız gizlice bakıp okuyabilirim. Bana yardım etmeyi unutmayın. Siz de yarışıyorsunuz arkadaşlar. Benim kazanmam için önemli. Şu çocuk var ya çok zeki gibi. Baksanıza.
Evet, herkes hazırsa ilk sorumuz geliyor. İlk sorumuz matematik sorusu olduğunu söylemiştim. 3 çarpı 4 kaç eder? Süreniz 30 saniye. Söyleyin bakalım.
3, 3 kere 3 9. 3, 9, 10, 11, 12, 12, 12, 12.
Allah, nasıl öğrendi bu kadar kolay soru? Bana gelse ben de yaparım ya.
Bravo! Doğru cevap. Şimdi sıra sende fakir golem. Söyle bakalım. 4 çarpı 4 kaç eder? 30 saniyen başladı.
Ay neydi örümcek ailesi biliyor musunuz? Yorumlara yazın hızlıca. Allah'ım 10 saniye kaldı. 16 mı? Tamam.
Evet, son saniyeniz, cevabınızı alayım.
Hadi fakir golem, annen sana güveniyor. Hadi çabuk çabuk söyle.
Cevabım 16.
Bravo! Evet, ikinci çocuğumuz da doğru cevap bildi. Şimdi sana da soruyorum. 4 çarpı 5 kaç eder?
Tabii ki de 20.
Aa, bu kadar hızlı cevaplayan ilk defa görüyorum. Aa, neyse. Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Bu bilmece insanlar aleminde çok fazla kullanılıyor ama demir golemler çok fazla bilmiyor. O yüzden biraz zorluk çekebilirsiniz. Ama söylüyorum. Çarşıdan aldım bir tane. Eve geldim 1000 tane. Söyleyin, ne bu?
Ana ben bunu biliyorum. 5-6 kere falan söylemişlerdi bana. Mandalina mıydı arkadaşlar? Dur. Mandalina mıydı? Dur. Allah'ım şu çocuk bilecek ailesi mandalina mı? Yok nar nar nar. Evet nar.
Evet, cevabınız yok mu?
Benim var efendim. Cevabımız nar.
Acaba doğru mu? Ve doğru.
Ay aşkım benim ya. Kimin çocuğu işte? Çocuk arkadaşlar, benim çocuğum, benim.
Evet, fakir golem son soruyu da bilirse, üçüncü soruyu da bilirse yarışmamızın kazananı ve o golem olacak. Son sorumuz şöyle. Bir madendesiniz ve önünüze bir tane değerli maden çıktı. Ve renkleri, üstündeki renkler şöyle. Mavi, açık mavi, mavi. Söyleyin bakalım, bu hangi değerli madenin cevheridir?
Aa, ben bunu çok seviyorum. En sevdiğim değerli maden elmas olacak bu. Dur dur hemen söyleyeyim.
Söyle bakalım evladım.
Elmas cevheri mi?
Ne?
Yanlış mı bildim?
Ne? Ne?
İnanmıyorum. Şu an bu çocuk golemlerin en zekisi. Seni tebrik ediyorum. Doğru cevap. Evet. Burada kazanan belli oldu. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Neyse, kendinize çok iyi bakın Demir Golem halkı. Hepinizi seviyorum. Seneye görüşmek üzere.
Ay inanmıyorum, gerçekten inanmıyorum. Seni gemiye götürelim. Ama seni nasıl normale çevireceğiz hiç bilmiyorum. Ay ne oldu sana be?
Ah, normale döndüm. Etkisi geçti sanırım herhalde dönüşümün. <gasps> Allah'ım çok güzel oldu. Olduğum şirkete giderken ekranda çıkan videolara tıklamayı, ailemize katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Ay onlar da kim? Neyse kendinize iyi bakın size.